Halil dayım geliyor. Halil Çalışkan dayımız Sivas Kangal ilçesinden gelen. Oh maşallah maşallah maşallah. Bundan sonra buraya geldiğiniz zaman sizleri de böyle 4x4 gezdireceğim. Halil dayım maşallahın var. Maşallahın var, süpersin. Harika. Evet.
Başka zaman bir müsait olduğu zaman bekleriz.
İnşallah özel olarak geleceğim senin yanına.
İnşallah.
Yalnız bana bir tane aynısından buluverirsen sevinirim.
Tamam.
Gelen bütün misafirlerimizi burada özel olarak bunlar gezdireceğim.
Tamam. Sen de bir el eşya bindireceğim de bindireceğim.
Tamam dayım, çok sağ ol.
Ya bir
<laughs> Süpersin sen. Şu muhteşem hale bak bir. Oo. Bir de burada amcam drift yapıyor. Drift. Yani 4x4 drift başka bir yerde yok. Manzara böyle.